Kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kadir. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kale yapımına devam ediyoruz. Şu diye aynen difficulty kapatalım. Burayı ne için? Ha, bunu video kapatırken yapmıştım. Şöyle şu duvarı çektik, tamam. Şuradan gerisini ne yapalım onu bilemedim. Şuradan bir iniş olsun aşağı, onu iniş olsun aşağı şöyle hop hop. Hop hop. Tamam arkadaşlar, şöyle hop. Tamam arkadaşlar, şunu da şöyle kapatırsak iyi olur. Hı. Hop hop. Tamam arkadaşlar, şöyle şöyle. Nasıl kaldı ya? Hop hop hop. Tamam. Şurayı da şöyle kapatırsak. Hı. Tamam şöyle arkadaşlar, hop hop, şöyle parlaklığı da açayım bir ya. Heh. Hı. Arkadaşlar şuraya torch koymayacağım. Redstone torch koyacağım. Bu biraz daha aydınlatacağı için kaleye daha iyi uyumlu durur. Çünkü kale aydınlandığında daha çok göründüğü için biraz savunmasız kalır. Bu yüzden biraz gerçekçi düşündüm. O yüzden redstone torch'u kullandım. Şöyle şöyle şöyle. Hadi.
Tamam arkadaşlar, şöyle. Şuraya da koyalım bir tane. Şuraya kalmış. Burası arka askerlerin sığınma yeri olsun. Ben buraya arkadaşlar sonradan şey çekerim büyük ihtimal. Ay senin toprağına ya. Gel gel gel. Ya niye bu kadar çok yanlış yere koyuyorum bunu anlamadım ya. Her koyduğum blok yanlış yere gidiyor, onu anlayamıyorum. Hı. Arkadaşlar şöyle hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop hop hop. Tamam. Şurası işte giriş yaptığımız geçen, yani şurada batından açıyoruz. Bir de şuraya koyarsak hop. İçeride bizim olur. Buraya şey koyalım ya. Şalter koyalım. Tamam arkadaşlar. Başka ne yapabilirim? Şunu şunun üstüne buraya ne koydum onu anlamadım. Çek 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 hop hop. Şuraya da bir duvar çekeceğim çünkü. Hop hop. Hop. Hop hop. Arkadaşlar burası uymadı. Niye uymadı derseniz şuradan başlayalım biz. Tamam arkadaşlar, şuradan başlarsak daha iyi olur. Diyelim ve şuraya da şey koyalım. Böyle daha iyi olacak gibi. Olur ya. Böyle daha iyi olur bence. Şöyle. Şuraya da duvar çekeceğim arkadaşlar. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Şurayı kapatacağım ben ya. Tamam arkadaşlar. Bir de şuraya şöyle şey yapacağım. Şuraya da çıkış yolu yapayım bari. Ay. Ya bugün çok yanlış yere blok koyuyorum arkadaşlar. Niye böyle oluyor bilmiyorum ama.
Tamam oldu ya. Şurayı da kapatalım. Şuranın iniş açısına engel olacağını sanmıyorum. Şöyle. Hop hop. Tamam arkadaşlar. Geçelim şuraya. Hop. Hı. Buraya full şey yapacağım direkt. Arkadaşlar deli olacağım ya. Hep yanlış yere blok koyuyorum. Hı. Hop. Voila. Şimdi arkadaşlar şuraya da bir şu duvardan alalım. Hı. Şuraya çıkıp sıkarlar. Tamam, burası iyi oldu ya. Harbiden burası iyi oldu. Başka ne yapabilirim? Şuraya yine duvar çekeyim ben. Ya da bundan çekmeyeceğim duvara. Gel abi. He. Bu kalenin iyi olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Siz de like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın yani. Unutmayın yani. Tamam. Oldu ya. Oluyor oluyor yani. Arkadaşlar gerçekten oluyor. Şuraya da şöyle al şu demir kapıyı. Orası olmaz ha. Şunu bırak. Şunu al. Şunu bırakmayacağım. Şunu bırakayım. Buraya da sandık falan koyayım ya. Nerede ya? Sandıklar nerede ya? Tamam arkadaşlar. Neyse bugünlük de bu kadar olsun yani. Uzun oldu biraz.
Bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.